Devamında ne var? Soru sormayı vermiş. Yani Farsça'da soru nasıl sorulur? Daha önce e, ifade edildiği gibi arkadaşlar normal yazı e, yazım stilinde soru sözcüğü olmayabilir. Veya bazen e, soru sözcüğü aya olarak getirilir, o şekilde sorulabilir. Yazım stilinde yani ikisi de kullanılabilir. Konuşmada ise daha çok e, vurguyla, tonlamanın kaldırılmasıyla, yükseltilmesiyle soru soruluyor. Örneğin aya şoma danışcu estit. Siz öğrenci misiniz? Buradaki mi anlamı katıyor. Siz öğrenci misiniz diye sormuş. Yazım stilinde genelde böyle olabilir. Ee, konuşmada ise vurguyla şoma danışçı hestit vurguyla soruyoruz konuşmada da. Şoma danışçı hestit diye soruyoruz. Burada bir okuma yine egzersizi var. Dolayısıyla bunları tercümesini yapmadım arkadaşlar. Yanına yazmadım. İn defter est. Yani bu normal okuduğunuz zaman e, bu defterdir olur. Eğer soru olarak sormak istiyorsanız in defter est vurgulayarak e, bu defter midir diye sormanız lazım. An medat nist. Düz okuduğunuz zaman e, o e, kuşu kalem değildir. An medat nist. O kalem değil midir diye e, soru olarak yapmamız lazım. E, yazım stilinde ise başı bir aya getirirseniz e, çok basit bir şekilde soru yapmış olursunuz. Evet, men ustad hastem. Dolayısıyla ben bunu kısaca geçiyorum arkadaşlar. Yani bu vurguya bakıyor zaten. Ben öğretmenim. İn danışçı nist. Şoma danışçı hestit. Ma danışçı nistim. Evet. E, ben öğretmenim. Bu öğrenci değildir. Siz e, öğrencisiniz. Biz öğrenci değiliz. Bu şekilde hem soru cümlesi olarak hem normal olumlu cümle olarak kullanılabileceğini gördük. Vurguyla soru yapılabildiğini görmüş olduk.